Peki e, o da o zamandan bu zamana bir evlilik olmamış herhalde.
Hayır.
Ama daha evvelden bir kez olmuş. O da yirmi üç yıl sürmüş. Şu anda da elli yaşında Ahmet Bey ve Nur Hanım'ımıza talip olmuş.
Evet.
Neden Nur Hanım?
Kibar, nazik, oturaklı.
Kibar, nazik, oturaklı.
Evet, evet.
Başka?
Tahsilli.
Tahsilli.
Nasıl davranılacağını bilen bir kişi.
Evet.
Daha sayayım mı?
Oo, o kadar çok özelliği var ki diyor.
Yani yeter herhalde.
Daha sayayım mı diyor. Yeterli şimdilik efendim.
Yeterli.
Peki tekrar hoş geldiniz. Buyursunlar efendim Ahmet Bey.
Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
İzmit'ten geldiniz.
Evet.
Hı hı, onu öğrendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Hal hatır soralım önce bir.
Ben sizi görünce daha iyi olacağım.
Beni görünce daha iyi olacaksınız.
Evet.
İnşallah ben de öyle olurum. İnşallah. Biraz kendinizi anlatır mısınız? Öyle başlayalım.
O zaman ben kendimi bir, kendi yazdığım bir şiirle anlatsam olur mu? Kısa bir şey.
Kendinizi kendi yazdığınız şiirle anlatacaksınız.
Böyle anlatayım daha
Değilse.
Hay hay buyursunlar efendim.
iyi olacak. O zaman bir mikrofon alayım da.
Buyurun.
Bir şekilde varsa yani bir falan.
Atilla Bey size zahmet bir mikrofon, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Atilla Bey. Cansız dostlarım da var benim. Deniz kıyısında yıllarca bekler. Tatlı bir tebessüm, tatlı bir tebessüm bile ona yeter. O kim mi? Kırık bir kayık. Baş başaydık dün gece. Konuşmak istiyordu benimle. Yıllar önce terk edildim. Bari sen, bari sen konuş der gibiydi. Sordum dostun kim? Dedi tek dostum Deniz. Yıllardır beraberiz ama kavuşamadık. Dertliyiz. Ey dostları sayesinde saksıya dönmüş kayık. Benim de senin gibi yüzlerce dostum vardı ama seni hiç olmazsa deniz kıyısında terk etmişler. Benim dostlarım beni denizin ortasında batırdılar. Hadi gel, hadi gel şimdi anlaşalım. Ben seni denizle buluşturayım. Sen beni denizin ortasında dolaştır. Ama asla ve asla kıyıdan uzaklaşma. Benim ellerim, senin küreklerin.
Çok güzeldi. Ahmet Bey şarkı ve şiir, şarkı sözü ve şiir yazıyormuş. Ne kadar güzel.
Öyle mi? Evet, sanatla uğraşıyor. Bir sanat dalı eyvah.
Evet.
Size teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür, teşekkür, teşekkür ediyorum.